Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Brock'la devam ediyoruz. Haritamızı seçelim. Robot bir harita. Arkadaşlar şimdi oynayacağız, ikinci videom bu. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zil de çalmayı unutmayın. Ay. Ah. Öldü galiba. Nerede? Geliyor. Bir kere vuramadım. Arkadaşlar yorum yazan herkese kalp atmaya çalışacağım. Yani güzel yorum yazan. Arkadaşlar şimdi şuradan geleceksin. Aha, bir robot geliyor. Aa, burada varmış, görmedim. Canım azalıyor. Yardım edin. Ya en noktaları benim ya. Neyse, can şey koydum. Zorluk normal diyor. Aa, ölmüyor. Öldü. Bunu boşa saklayacağım. Yok. Şurada. Yardım edin. Yardıma gelin. Ne olur ne olur ne olur. Bomba yağmuru. Ağacım. Öldüm. Öldüm. Son bir saniye kala. Ah. Koçum geliyor gelmiyor. Geliyor mu gelmiyor. Savaş topu oynayayım. Bunu almayayım. Barley'i alayım.
Bakalım. Arkadaşlar dün resmen de bir hata olmuş. Ölsen öyle. Yani ismimi koymadım. Değiştiremedim. Ulti açıyorum. Aa, gol ya. Hiçbir şey yapamadım. Bugün savaş topu oynayacağım şimdi. Bu video diğerinden daha çok uzun olacak böyle. Arkadaşlar kutu gelecek. Mega kutu. İnşallah bir karakter gelir. Altıma. 7. İki karakter gelecek senin. Aa. Bu da karakter. Max mi? Max! Oha. Da 100 bin kupayım ve ya Max'im oldu. Max oynayacağım şimdi ya. Ya nasıl Max çıktı ya? Ya Max ne çıkıyor? Ya her gün yeni video çıkıyor. Her gün videoda bir karakter çıkıyor. Çok video açacağım. Anne ya. Ay. Aa, koş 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 koş. Öldürdüm. Max'le birinci olabileceğim acaba. Sesim yapmıyor. Duyulmuyor hiçbir şey. İnşallah daha çok sesli gelmiştir.
Öf be. Maxim oldu Maxim. Arkadaşlar yorum yazar mısınız? Aha. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı tekrar hatırlatacağım ama abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.